Suriye sınırında bu Ceylanpınar bölgesinde kamplarda yaşayan Suriyeli kardeşlerimizin yaşadığı kamplarda yağmur yağması nedeniyle çadırların birçoğu su aldı, birçok sıkıntılar yaşandı. Bunun üzerine yardım ihtiyacının hissedildiği, bazı yaşamsal gıdalara ihtiyaç duyulduğu bize haber verildi. İl müftülüğümüz, valilik ve kaymakamlıkların oluruyla il merkezi başta olmak üzere bütün Mardin ilçelerimizde müftülüğümüzün TDV yani Türkiye Diyanet Vakfı şubelerince Suriyeli kardeşlerimize hem ayni hem nakdi yardım kampanyası başlatıldı. Midyat Şubesi olarak biz topladığımız yardımların miktarı Allah'a şükür 10 ton un ve 5 ton da diğer yaşamsal ihtiyaçlar karşılamak üzere toplanan işte gıda maddelerinden, elbisesinden, işte mamasından bu gibi maddelerin toplam 15 ton. Ayrıca çadırlarda pratik kurulacak 3-4 boruyla hem kömür hem odunla çalışacak 55 tane sobayı da inşallah bugün Midyat Şubesi olarak, TDV Midyat Şubesi olarak muhtaç olan Suriyeli kardeşlerimizin bulunduğu çadırlara, bulunduğu kamplara göndereceğiz.
Bu yardım kampanyasına maddi manevi destek sunan bütün mümin kardeşlerimize.